Her şeyin başladığı yer. Seninle çok güzel bir hayatımız olabilirdi Irmak. Eğer başladığı gibi devam etseydi her şey. Atlas bu gölün dibinde kalsaydı. Ama olmadı. Geçmişten çıkıp geldi. Geçmişten çıkıp geldi. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi aşkım? Başladığı yerde bitirecek kadar çok. <laughs> Birlikte olmamıza izin vermediler. Ama birlikte ölmemize mani olamayacaklar hayatım. Bak bu sefer seni gölden çıkaracak Atlas da yok ortalarda. Seni çok seviyorum hayatım.
Ya yeter ya! Yeter!
Gel lan buraya.
Hocam! Hocam! Atlas hocam! Hocam! Atlas hocam!
Aa mesaj geldi.
Atlas Hoca geldi.
Atlas Hoca bulmuş, oradaymış.
Bitti bu iş ya. Oh be. Onu en çok hak edeni ben olduğumu biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi?
Geberteceğim lan seni.
Ya yapamayacağın şeyler söyleme.
Öyle mi dersin?
Öyle.
Sonun geldi Bekir. Ama benim elimden değil.
Atlas.
Irmak. Irmak.